Onun için oturup hüngür hüngür ağlamak lazım. Ya Rabbi sen elimize tut bizim. Biz hiç ölmeye huzur, hazır değiliz ya Rabbi. Sen elimizden tut ya Rabbi. Bu kadar bize kıymet verdin, değer verdin. Yaratıldığın muamele bir baksana Allah aşkına ya. Hulugel insan min mahin mehin. Ap alçak bir sudan yarattın buraya Allah-u Teala. Yani bir damla menide iki milyar hücre var. Onun bir tanesinde Mevla kulunu yaratmış. Anne ile babanınki bir araya gelmiş. Ondan bir çocuk dünyaya gelmiş. Sırım gibi adam olmuş. Adam olmuş ama neye yarar? Her yerin para olsan olur. Her yerin dünya olsan olur. Her yerin evin lüks olsan olur. Hayatın lüks hayat yaşasan olur. Her gün et but yesen ne olur ya? Allah ile aran olmadıktan sonra. Mevla önüne koyar insanı. Senestedricü minha haysül alemin. Biz onlara dünyalı imkanlar bol veririz onlara. Bol bol yerler içerler. Ondan sonra biz ama derece derece onları helaka doğru çekeriz buyuruyor Allah Teala. Evet. Men hadara meclisen min mecali zikri fi Ramazan. Kim Ramazan-ı Şerif ayında eğer e, bir ilim meclisinde, bir sohbet meclisinde bulunsa keteballahu bi kulli kadem ibadetin. Her adımla sevap, ibadet sevabı var işte. İbadet sevabı deyince şunu yaparsan kesin duan kabul olur desek o hemen duayı onu alırlar. Şu duayı bize verin. Gönderin derler. Hem de yirmi dört saatte dua kabul oluyormuş diye var mı? Hakikaten var. O duayı okusa on bir ismi şerif yüz on bir defa okunsa yüz on bir defa okunsa yirmi dört saatte dua kabul olur. Ama var mı? Var işte. İhlasla okumak lazım. E hoca efendi ihlasla okunsak nasıl olacak şimdi? O nasıl olacak? Biz askerdeyken komutan dedi bize, ya dedi hoca sen bir şeyler biliyorsun gel buraya dedi. İşte onlar o adamın olmadığı yerde işte derler ya keçi Abdurrahman Çelebi olurmuş. Onun misali işte o işte hoca gel hoca git falan. Ya dedi böyle böyle bir mevzu var, sıkıntımız var. Bir yerde işte bir yerden bir şey çıkartacağız. Daha yirmi beş sene önceden bahsediyorum yani. Bir yerde bir şey çıkartacaklar. Ondan sonra işte orada bir kendilerine ait olan bir yer, resmi bir yer işte. Biz bunu çıkartsak bayağı bir rahatlayacağız falan. Bunun duası var mı? Var komutanım. Ne duası var? Yalnız dedim, önce abdest almak lazım. E, abdest almazsak olmaz mı? Olmaz. E sonra başka? E dedim, beş vakit namaz kılıyor olmanız lazım. Dua başka türlü kabul olmuyor. Ya sen amma yaptın şimdi dedi ya. Direkt dua et işte. Baba bak. Allah-u Teala senin dua, o dua yapacak, Allah'tan isteyecek ama Allah'ın istediğine vakit yok beyefendinin. Kılmayacak. Zengin olacak, daha çok azıp kuduracak bu sefer. Olmaz komutanım. Halbuki onun dediği gibi değil aslında. Ben beş vakit namaz kılsın diye söylüyorum onu da. Sen Allah'ın emrini kıra kıra, döke döke, eze eze geç. Ondan sonra nimetini al, fütursuzca ye. Ondan sonra e, namaz olmadan olmaz mı? Olmaz komutanım dedi. Ya dur dedi ya hoca sen amma yaptın dedi ya. Şimdi biz bunun için beş vakit namaz mı kılmamız lazım? Para için kılar bak ha. Orada o malzemeyi çıkartmak için, altın çıkarmak için kılar mı? Kılar abi.
Şu dünyalık şey görüyor musun? Hırsı görüyor musun? Adam namazda kıldırtırır. Namazda kıldırtırır. Ya. Ya acayip bir dünya. Bulduğun ne olacak? Daha çok gavurlanacak. Daha çok Allah'a isyan azacak. Yani senin için olmaması daha iyi değil mi? Şu anda arkadaşlar Türkiye'de gidişat hiç işimize gelmiyor. Piyasalar bozuk, sıkıntılar aldı başı gidiyor. Bu kadar sıkıntının, sıkıntıların içinde insan tabii e, mutlaka dünyalık olsun istiyor ama e, dünyalık olduğu zaman da herkes kendini biliyor işte. Herkes kendini çok iyi biliyor. O dünyalık çoğaldıkça Allah'a mı daha çok yaklaşıyoruz, Allah'tan uzaklaşıyoruz. Daha çok uzaklaşan herkes kendini biliyor arkadaşlar. Onun için bir yerde Mevla zaman nimetleri kısıtlıyor şu anda. Bak daha önceden bir hurmayla cihada çıkanlar olmuş. Hurmayla savaşa, İslam şu günlere gelsin diye hurmayla savaşa çıkmış adam. Susuz, aç, ayakkabıların derilerini kemirmişler. Hiç de isyan etmemişler de. Sahabe efendilerimiz. Osmanlı ecdadımız tam Mısır'a gidinceye kadar onlara her yerde sofra mı hazırladılar sanki? Elde avuçta ne varsa yediler. Bulamadılar, sabrettiler. Buluncaya kadar dereden su içtiler. Dün kaç bin kilometre, iki bin kilometre gibi kilometre yayan atlarla geçtiler arkadaşlar. Sıcağı var, soğuğu var, gecesi var, gündüzü var, açı var, susuzu var, hasta olmak var, bayılmak var. Ve bunlar kılıç sallayıp bu İslam topraklarını bir vatan bırakacaklar yani. Yani onların sahabe hayatını okuduktan sonra bakıyorsun hakikaten Osmanlı ecdadımız yaşadığı İslam mücadelesini okuduk, dinledikten sonra insan hakikaten Müslümanlığa utanması lazım ya. Gerçekten utanması lazım. Ya Allah aşkına ne yapıyoruz ya? Bir Allah aşkına bir kom, aşk alt komşunun bir namazına başlamasına vesile olamıyoruz. Üst komşunun ne alemde, ne durumda olduğunu onları bile gönlünü fethedemiyoruz. Evinde yanında çocuğun gönlü gücü yetmiyor ya. Yani cennet olarak aynı cennet istiyoruz ama onlardan aşağısı olmasın diyoruz.